Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Putin'in sevgilisi ortaya çıktı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sevgilisi olduğu ve çocuklarıyla birlikte İsviçre'deki özel bir dağ evinde saklandığı iddia edilen Alina Kabaeva uzun bir aradan sonra ilk kez Rusya'da görüldü. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla beraber Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sevgilisi ve medya devi National Media Group'un yönetim kurulu başkanı Alina Kabaeva'nın İsviçre'de lüks bir villada çocuklarıyla saklandığı iddia edilmişti. O günlerden sonra bir daha gözükmeyen Putin'in sevgilisi Kabaeva, Moskova'da uzun bir aradan sonra ilk kez ortaya çıktı. Olimpiyat altın madalyalı otuz sekiz yaşındaki Alina Kabaeva, Moskova'daki V T B stadyumunda gözüktü. Kremlin yanlısı Moskova medyasının önemli bir bölümünü kontrol eden medya patronu Kabaeva, Batı'nın ekonomik yaptırımlarına uğradı. otuz sekiz yaşındaki Alina Kabaeva eski bir olimpiyat jimnastikçisi ve bir altın madalya sahibi. Kabaeva yıllar boyunca dünya medyasında Putin'le ilişkisi olduğu, hatta Putin'in yuvasını yıktığı haberleriyle gündeme geldi. Kabaeva ve Putin'in herkesten gizlediği çocukları olduğu iddia ediliyor. Bu konuda resmi bir doğrulama hiçbir zaman yapılmadı.